Vefasız dost için yanma bu kadar. Nankörlük beşerin hamurunda var. Gördüğün yarayı sen yine de sar. Kullar bilmese de Mevla bilir ya. Gönüller sarrafı neyler parayı? Bilir ki sahtedir dünya sarayı. Yoksulun bağrında bin bir yarayı, kullar sarmasa da Mevla sarar ya. Sen ki bozmadıkça niyetlerini, uzatmaz kalbine şeytan elini. Temiz alnındaki ter bedelini, kullar vermese de Mevla verir ya. Öfkeye kapılma, sözü hoş eyle. Kur'an'da Allah'ın buyruğu böyle. Amaç ibadetse sakince söyle. Kullar duymasa da Mevla duyar ya. Mevla duyar ya.